Günaydın, bugün on üç Eylül Cuma. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Küresel piyasalar Amerika enflasyon verileri sonrasında on sekiz Eylül'deki Fed toplantısına odaklanmış durumda bulunuyor. Amerika endeksleri teknoloji hisselerindeki alışlarla yükselişini sürdürüyor. New York Fed eski başkanı Dudley, Fed'den elli baz puanlık bir faiz indirimi beklemek için güçlü gerekçeler olduğunu işaret etti. Gelecek haftaki Fed toplantısından elli baz puanlık faiz indirim beklentisi yüzde kırk beşe kadar yükseldi. Amerika endeksleri bu sabah vadeli tarafta da hafif yukarıda işlem görüyor. Hafta içinde Japon yeninde Amerika dolarına karşı gözlenen değer kaybının olumlu etkilerini gördüğümüz Nikkei endeksi bugün aşağıda seyrediyor. Japonya'da son gelen göstergelerin enflasyonun Ağustos ayında hızlandığını işaret etmesi bu sabah Japon hisseleri üzerinde baskı oluşturuyor. Asya tarafında diğer borsalarda bugün satıcılı tarafta hareket ediyor. Ons altın fiyatı hafta ortasındaki aşağı düzeltme sonrasında yönünü yeniden yukarı çevirdi. Ons fiyatı yeni rekor iki bin beş yüz yetmiş dolar seviyelerini gördü. Petrol fiyatları Meksika Körfezi'ndeki kasırganın üretimde aksamaya neden olabileceğine ilişkin endişelerle son üç gündür yükseliyor. Avrupa Merkez Bankası dünkü toplantısında faizi beklenildiği gibi yirmi beş baz puan indirdi. Avrupa Merkez Bankası'ndan Aralık'ta yirmi beş baz puanlık yeni bir faiz indirimi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında dün pozitif kapanış yapan Avrupa borsalarının bugün de güne yukarıda başlaması bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise dün gün içinde daha çok satışlar etkiliydi. BIST yüz endeksi seans içinde iki yüz günlük hareketli ortalama dokuz bin dört yüz destek seviyesinin altına inerek dokuz bin iki yüz yetmiş dört seviyesine kadar geriledi. Ancak gün sonuna doğru gelen tepki alışları endeksin yeniden iki yüz günlük ortalama seviyesinin üzerine dönmesini ve günü yüzde bir nokta sıfır sekiz yükselişle dokuz bin beş yüz yirmi bir seviyesinde kapamasını sağladı. Teknik olarak kısa vadeli göstergeleri aşırı satımda izlemeye devam ediyoruz. Borsa İstanbul'da dün gün sonuna doğru etkili olan tepki alışlarının bugün açılışta da sürmesini bekleriz. Endekste toparlanma hareketi içinde ilk olarak dokuz bin yedi yüz ara direnç bölgesinin test edilmesi beklenebilir. Bu seviyenin üzerinde kısa vade ara direnç noktaları olarak dokuz bin sekiz yüz elli ve on bin seviyelerine bakılabilir. Kısa vade önemli desteklerimiz iki yüz günlük hareketli ortalamaya denk gelen dokuz bin dört yüz ve dokuz bin iki yüz elli seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, BİM, Coca-Cola İçecek, Ford Otosan, Garanti Bankası, İş Bankası C, Koç Holding, Koza Madencilik, Sabancı Holding, Vakıfbank, Yapı Kredi Bankası hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.